Annemin muhteşem lokel kombini. <laughs> Leoparlı leoparlı.
Seviyoruz canım.
Ne pişirdiniz efendim bugün? Ha, Miyase Hanım da yüzüme yüzüme bakıyor.
O da yemek istiyor da. Diyor ki bana yemek ver diyor.
Ne yaptı? Bak patates soğanlı vallahi çok güzel duruyor orada. Oo, börek, kek.
Bunlar akşam yukarıda menüler.
Ha, yukarıda mı?
Gelin hanım yapıyor.
Neyse ben şerbeti kaynattın mı anne?
Evet, o da hazır.
Annem ha iyi.
Kıvamına.
Yok, gayet güzel görünüyor. Üstümü başımı değiştireyim mi? Helvayı geleyim önden kavurayım.
Tamam.
Soğusun, akşama şerbetleriz.
Tamam.
Buyurun dostlar buyurun, Halil İbrahim sofrasına aldı aç.
Biz şimdi lokel ekibiyle gün yapıyoruz ama dedik ki günde hiçbir şey yapmayalım. Sadece çay ve tatlı olsun ki uğraştırmayalım dedik. Sanki normalde çay saati yapmıyoruz. Şimdi dünyanın çeşidini yaptık. Ne anladım ben bu işten? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Aslında bugün normalde Naide abla bizi çaya çağırdı. Annem de dedi ki hastalandığında falan dedi, bana gelemediniz dedi. Çoktandır ben almıyorum, sizi bu sefer ben kabul edeyim dedi. O yüzden bugün lokali annemde yapıyoruz. Tatlı alacaktım. Çoktandır Buse Hanım müteahhitin karşısında sürekli helvanı yiyemedim diyordu. Yalnız şu an kendisi spor salonunda resim atmış. Bugün helva yemek için koşu bandına çıkmış. Allah hidayet versin. Şşt. Şşt. Kız. Bak hiç oralık oluyor mu? Şşt. Hadi kalk, misafirler gelecek, kalk. Sana diyorum sana. Hiç tıngırında değil. Misafirler gelecek, kalk odana. Odana kalkar mısın? Misafir gelecek. Hadi.
Sevimli çocuklar, herkes yerini alsın. Bizim dizi başlıyor sanki.
Al bir salon gelini, koy kalbine elini.
How are you today? Fantastic you.
Yes.
Sizin çay is coming?
Yes, yes.
İngilizcemizi konuşturarak da. Buse Hanım spordaydı en son. Biz aradık, bir şeyler yiyordu.
Kim?
Buse Hanım bir şeyler yiyordu. He, doğru, çocukları getirmemek için. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar, merhabalar.
Çatal yok.
Bir insan ancak bu kadar nasipsiz olur.
En güzel helvayı.
<laughs> Bak belki 38 kere o helvayı yaptım ve benim helvam ilk defa böyle oldu.
Ama güzel.
Nahit abla dedi ki kişisine göre, yok Sevgi abla dedi ona. Dedi ki helva dedi kişiye göre dedi olur dedi. Bu da senin nasibinmiş.
Ama güzel, tadını beğendim.
Tadı güzel ama bu normalde macun gibi o. Özendim vallahi 40 dakika kavurdum ben bunu, 40 dakika.
Özenmedi demek.
Neyse bir dahakine ben kendi ölçümün dışına çıkmayacağım. Benim o yüzden helvam çay tabağıyla yeniyor. Çünkü az oluyor o helva ve öz oluyor. Çok olunca böyle oluyor.
Ha, bayıldım vallahi.
Hele benim vişneli limonlu dondurmalarıma bakın yanımdaki. Baştaki de kakaolu zaten, esmer esmer. Allah bilir ne dedim Semra'ya. <laughs> Bak. Yediği yetmiyor, kalanını da saklamalı kabına koyup götürüyor ama şu an çekemiyorum kim olduğunu. Tahminleri alırım birazdan. Soyadı Keleş, nerede beleş, oraya yerleş. Bunları da Buse Hanım yolluk yapmış kendine.
Cuma günü doğum günü yapacak kızıma oraya.
Beğenmediğin helva.
Çok güzel yaptı helvayı. Eve götürüyorum. Böyle yemeği seviyorum.
Kadir'i yaslıyor.
Ben bunu lavabonun başında yiyorum gece mutfakta.
Sen de böyle yiyorsun.
Ben de böyle yiyorum. Bu baş anneannem bunu sıyırıp kavanoza dolduruyordu, kaşıkla yiyorlardı onlar batmasın diye.
Ben de çocuklara öyle yapıyorum. Yemiyorlar da. Sıyırıyorum
Yeter.
Başka bir eventte görüşmek dileğiyle. Asansör gidiyor Kibar abla. İki tane çöp atsan ne olur, sevaptır. Ben şimdi evi temizleyeceğiz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kapansın artık şu kapı. Gruptan en son ben ayrılıyorum. Oh. Annemin evini sildim, süpürdüm, tuvalet, banyo falan. Zaten Gamze bulaşıkları halletmişti. Genel büyük süpürge açtım, ben de bitirdim. Şimdi evime geçiyorum artık. Bugünlük de paydos. Lokeli üstümüzden saldık neyse ki.
Senede bir gün, senede bir.
Sabır ver Allah'ım, sabır ver bana.
Hamurumu yoğuran hacıyla yoğuran.